Çok kıymetli İncesulu hemşehrilerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın izniyle çok şükür ki beklediğimiz yağışı aldık. yirmi dört saat sahada olma kararlılığıyla ekiplerimizle birlikte çalışıyoruz. Şu an için Üçkuyu mahallemizdeyiz. Yolların açılıp vatandaşlarımızın yarın sabah huzurla ve güvenle yollarına devam etmeleri adına hiçbir emeğimizi esirgemeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii bazı bereketlerin bazı sıkıntıları var. Ana arterleri açık bulundurabilmek adına çalışmalarımızı yapıyoruz. Vatandaşlarımızdan biraz sabırlı olmalarını, ana arterler açıldıktan sonra ara sokaklara gireceğimizi bilmelerini istiyoruz. Hiçbir yeri ihmal etmiyoruz. Hiçbir alanımızı dışarıda bırakmadan bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii özellikle İncesu merkezde bulunan, Kara Mustafa Paşa mahallemizde bulunan KASKİ ile birlikte yaptığımız çalışmalar neticesinde bazı çökmeler oldu. Bu yol tamamen trafiğe kapatıldı. Vatandaşlarımızın özellikle bu yolu kullanırken alternatif güzergahları kullanarak herhangi bir mağduriyete sebep vermemelerini rica ediyoruz. Tabii dediğim gibi bereketin bazı sonuçları var. Bereket inşallah devam edecek. dört beş gün süreyle yağış göstermekte. Bu süre zarfında vatandaşlarımız dikkatli olurlarsa, muhtarlarımızla zaten biz irtibat halindeyiz. Muhtarlarımız sıkıntılı bölgeleri anında ekiplerimize bildiriyorlar. İnşallah sorunsuz bir şekilde bu süreci atlatacağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İyi geceler. Sağ olun, var olun.